Lan adam olun. Salmıyorum.
Dolduruyorum.
Sal.
Eee.
Ya kaşar sal sal.
<laughs> Abi de öldüreyim sizi dur.
Sal şunu sal.
Ölün lan. Duvar nereye gitti? Canınız gidiyor mu şu an? Gitmez.
La görmüyorum hiçbir şey hadi.
Yavaşladınız ama. Oğlum bak salmam şu an çok eğleniyorum ben.
<laughs> Hayır sal sal.
Bana sal demeyin şu an.
Ay, ana avrat küfür yiyorsun şu an biliyorsun değil mi?
<laughs> Yoru da geliyor, yoru da geliyor.
Eee takım gitti.
<laughs> Oğlum trenleme yapıyorsun.
Ben sağa bakıyorum, siz sola bakın.
Ya çıksana çık çık.
Trenleme yapıyorsun.
Çıkma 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 çıkma.
Kafanı sikerim ben.
<laughs>
<laughs> Çıkma, beklesin oraya. Bekle lan, bekle lan. Acelem mi acelem mi var?
Acı.
Dolduruyorum.
Kim bekliyor?
He.
Evet. Kanka çık.
Bana.
Şehit olduk.
<laughs>
Oğlum ne oluyor orada?